Merhaba arkadaşlar. Bugün chapter iki.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlı.
Sözüm yarım kaldı çünkü hıçkırık.
<laughs> Bugün Chapter ikiyi oynayacağız. Chapter ikide neydi bugün? Kaçış mı yoksa neydi bu oyunumuzun ismi?
E, kaçış hayatta kalma değil, hayatta kalmayı çünkü chapter üçte yapmıştık ilk baş.
Evet. Şimdi kaçış oynayacağız. Burada bir kapı görüyorum. Şu anda sağ kırmızı elim var. Doğru muyum? Kırmızı mı bu?
Evet.
Kırmızı el deniyorum. Sanırım bu bir kandırmacaydı. Bir işe yaramadı.
Aynen.
Gidelim şöyle. Gerçekten çok heyecanlı. Hey, burada bir şifre var.
O şimdi sonlarda mı olabilir? Çünkü oradaki
Bir deneyeyim mi? Senin şan- şanslı renklerini söyle, deneyelim.
ee, hayır hayır ben ne diyelim ya, pembe,
Yeşil. Doğru mu? D. Pembe. Z.
ee, mavi, hayır.
Z. Bir işe yaramadı.
Yanlış gidiyoruz şu anda çünkü. Bak kırmızı eli bas istersen.
Evet, bu yanlış. Kırmızı.
El bas.
Bakayım. Burada bir şey var. Koş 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 koş.
Koş koş koş. Şifreyi bulduk. Dur.
Aa, şifreyi bulduk. Gel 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 gel.
Şifre şifre dur bak. Bunu ikiye çevireceğim. iki, üç, dört.
Bakayım bakayım, göremiyorum.
Bak şöyle.
Şaşırtmacalı mı yapmışlar?
Dört. Dört. Dörde geldim.
Şaşırtmacalı yapmışlar.
Ama bak yaptım.
O zaman şifre bu. Ne o? Sarı, pembe, mavi mi? Ne? Gel buraya.
Hayır bu şifremiz değil, başka bir şifre.
Deneyelim, deneyelim. Deneyelim hemen şifremizi tekrardan.
Ha, hayır bu şifre değil, bu başka bir şifre.
Renkleri söyle.
Ee, başka bir şey söyleyecek.
Ne? Ses geliyor sanki içinden. İçinden ses mi geliyor?
Merhaba arkadaşlar. Şimdi size e, pili bitti.
<laughs> Yeni pil tak. Bence bu şifrenin nerede olduğunu bize söyleyecek. Bir daha dinle.
Tamam tamam. Bir daha dinleyeceğim.
Bir daha dinle.
Merhaba arkadaşlar.
<clears throat>
Size şimdi e, yine bu sözünü unuttu. Bu çok komik ya bunu.
Şifrenin yerini söylemiyor mu bize?
Dur dur söyleyecek şimdi galiba.
Enteresan.
Merhaba arkadaşlar. Size şifrenin yerini söyleyeceğim ama öncelikle Poppy'yi en son kurtaracaksınız. O şifreyi önceden bulacaksınız.
Evet.
Tamamdır.
Şu kırmızı ile gidiyoruz o zaman.
Anlattı. Aynen.
Açıyorum kapıyı.
Kırmızı
Çok heyecanlı gerçekten.
açıldı.
Aç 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 aç.
Açıldı.
Yerde bir şey var. Yerde bir şey var.
Bunu mu?
Evet evet evet. Ne o?
Evet. Bir Mommy Long Legs'in elini çaldı.
Aa, yeşil. Tak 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 tak.
Mommy Long Legs'in elini çaldı bu arada.
Wow, süper.
Bu arada on saniyelik elektrik gücü kazanabiliyorsun.
Harika.
Bununla.
Yerdekiler ne? Orada da bir şifre var.
Bu bizim chapter ikideki.
Ah, olmadı.
Pembe, turuncu, yeşil, mavi. Senin şey hep düşüyor.
Şifre bu olabilir mi?
Evet.
Şifre o olabilir. Ama oraya gitmeden önce bence şu yandaki odayı bir ziyaret edelim.
Hop.
Orada değişik bir şeyler var sanki.
Hangi?
Hemen şu yan odaya. Gel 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 gel. Gidelim gidelim gidelim.
Hayır, oradaki şifre bizim pardoymuş ya. Dur, o şey elini bulacağız.
Gel gel.
O şifreye ihtiyacımız.
Deneyelim. Bir, iki. Açıyorum.
Şaşırmaca bu.
Değil değil. Aç bakalım.
Açılmadı.
Açılacak açılacak.
Açılmadı.
Bir daha.
Bizim bak bu ele ihtiyacımız var. İşte ki.
Nerede var o?
Onu bulacağız.
Hadi bulalım.
Evet. Şifreyi buldum.
Sence çalışacak mı?
Tamam. Bence çalışır çünkü bu trenin fikri burada.
Deneyelim. Ne var bizde ne renkler?
Mavi. O, o söylüyor. O baba o söylüyor.
Ma.
Bu otomatik galiba.
Söyle bakalım.
Pembe, turuncu, a, a, a. Yarısında bu bozuluyor ya. Pembe turuncu da kaldı bu.
Sonra yeşil.
Elektriğim bitti. Yeşil, mavi, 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 mavi.
Bence çalıştı. Hadi bakalım, çok heyecanlı.
Biraz kafa yemiş durumda.
Bakıyorum. Ne oldu? Ne oldu? Aa, huggy wuggy.
Sika sika, sika sika.
Huggy wuggy. Huggy wuggy bize selam. <laughs> Yürü bakalım. Ayaz, bu ne? Burada çok değişik şeyler var.
Mommy long legs beni kaçırdı.
Bunlar ne?
At minus N C A A.
Wow, işte.
Filmlerde gördüğümüz Banzo Bali.
Evet. Sanırım bize bir takım hediyeleri var.
Damat, dam, damat oğlum bu.
Vay. Bence bize bir takım hediyeleri var. Bize olsa gerek diye düşünüyorum ha.
Hediye değil bunlar bence.
Ne bunlar?
Bir tehlikeli bir oyun bu.
Hmm, bence son aşamaya girdik. Bunları da alırsak diğer girebiliriz.
Poppy'nin odasına girebiliriz.
Evet, Poppy'yi kurtarabilir miyiz?
Ama onun eli, elini elleri almamız lazım. Değişik.
Hadi o zaman topla bunları. Hadi topla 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 topla.
Hayır, toplamayacağız. Oyun bu.
Nasıl oyun bu?
O zillerle gelecek kafanın üstüne, o da sen de ellerle bunlara ses, duyduğun seslere basacaksın. Beni çekme.
Evet.
Şimdi tek sen varsın. Kalp, kalp, kalp.
Hadi o zaman.
Kalbe bas. Kalp.
Kaldı mısın?
Blue.
Blue, blue, blue.
Violet.
Blue yok.
Orange.
Orange.
Cheesy. Hey.
Aa!
Ya burada hep kafayı yiyorsun en baştan.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Dur bakalım.
Gidiyoruz.
Violet. Kalp.
Benimle oyun oynama.
Yine gitti.
Hadi dostum gidelim, al şunları.
Violet. Kalp. Kalp. <laughs> Onları ellerle vuracaksın onlara.
Sana geliyor şimdi.
Hayır öyle değil. Öyle değil. Diyelim ki H. H'ye basacağım.
Hadi ama bak zamanımız tü- tükeniyor. Bir an önce kurtarmamız lazım.
E, red. Red'e bas. Buradaki. Blue. Orange. H. Kalp. H kalp O I S E A E A E A E A E A E A E A E. Tikat.
Oo.
E A A. Tamamdır.
Hadi. Yolun, yolumuza devam edelim.
Tamam. Hayvan yine yanımıza alalım.
Evet arkadaşlar.
Belki bir... Oo, Chapter ikideki dev tren.
Huggy Wuggy'yi de alıyoruz.
Bu arada inek var.
Wow. İneğe bağlamışlar treni. Hadi devam ediyoruz. Şifremiz sana da güle güle. Hadi bakalım. Son bölüme girdik.
Hadi bakalım ben hayvan yiyorum.
Bence artık
Hayır, elimizi bulamadık ki biz. Bak burada bir el var.
el el el.
El el el.
Arkadaşlar el olmadan gidemeyiz.
El. Bir şey eli.
Buldun mu? Harika. Hadi gidelim.
Ee, pop eli.
Koş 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 koş.
Çiçek. Ee, buraya geldik.
İşte burada. Burada burada burada.
Bak eli senin şeyine tak.
Oo.
Bu galiba bir anahtar. Bu Mommy Long Legs burada.
Ne? Mommy Long Legs, Mommy Long Legs.
Bak bak Poppy yok.
Arkadaşlar. Çok heyecanlı gerçekten.
Poppy yok. Poppy yok. Mami söndü.
Evet.
Attım Mami'yi.
<laughs> Mommy Long Legs. Ayaz gerçekten alt etti onu. Huggy Wuggy de burada. Yeter yeter. <laughs>
Ha, burada bir dostumuz var.
Ben bence görev tamamdır diye düşünüyorum.
Burada bir dostumuz var. Burada bir dostumuz var. Gelin şuraya.
Kim var orada?
Poppy.
Emin misin? Poppy! Poppy buradaymış. Evet.
Alalım Poppy'yi de.
O zaman şimdi like'ları patlatıyor muyuz?
McDonald's'tan mı? Patlatıyoruz.
Like'ları patlatıyoruz arkadaşlar.
Like patlaması!
Wow!
Chapter iki.
Finito.